Videomu izleyen herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok farklı bir video ile birlikte olacağım. Roborock S yedi Pro Ultra akıllı robot süpürgenin kutu açılışı, nasıl kurulduğu, cihazın uygulamasının nasıl kullanıldığı ve cihazın nasıl temizlendiği ile ilgili bir video çektim ve bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Umuyorum faydalı bir video olur. İnternet üzerinden ürünü sipariş verdim. Bu kutunun haricinde başka bir kutunun içerisine yerleştirilmiş olarak geldi. Kutuyu açtığınız zaman bir kılavuz çıkıyor ama Türkçe bir kılavuz yok içerisinde. Önce robot süpürgemizi görüyoruz. Daha sonra kablosu, yedek kağıt torbası, cihazın şarj istasyonunda kağıt torba takılı, bir tane de kutu içerisine yedek olarak koymuşlar. Daha sonra da şarj istasyonunu çıkarıyoruz. Şarj istasyonu üzerinde de temiz su tankı, kirli su tankı ve kağıt torbanın bulunduğu bir kutu mevcut. Cihazın kurulumuyla ilgili fazla yapacağınız bir şey yok. Üzerlerindeki jelatinleri çıkarıyorsunuz sadece. Bir de rampası var. Süpürgenin daha kolay bir şekilde şarj istasyonuna çıkması için bir rampa konulmuş. Bu rampayı takıyorsunuz ve tabii mutlaka kullanmaya başlamadan önce temiz su tankını doldurmanız gerekiyor. Fişi taktıktan sonra cihazı çalıştırın. Direkt zaten cihaz şarj istasyonuna gidiyor. Önce yabancı dildeydi, biz daha sonra Türkçe'ye çevirdik. İlk yapmanız gereken de tabii ki uygulamayı telefonunuza kurmak. Cihazı çalıştırmaya başladığınızda cihaz uygulama üzerinde bir harita oluşturuyor. Önce odanın etrafından başlıyor, daha sonra ortasında devam ediyor. Haritaya da istediğiniz ismi verip daha sonra bütün haritalama işlemi, bütün odayı tarayıp haritalama işlemi bittikten sonra da cihaz üzerindeki küp şeklinin altındaki kalemi tıklayarak odalara isim ve numara verebiliyorsunuz. Aynı zamanda sıralama yapıyorsunuz. Yani süpürgeye tüm evi temizle dediğinizde önce birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda olarak kendiniz sıra vererek hangi odadan başlayıp en son nereyi bitireceği ile ilgili olarak odalara bir numara verebiliyorsunuz.
Harita türü olarak iki D veya üç D olarak seçim yapabilirsiniz. Halıya geldiğinde de yine önce halının etrafını, daha sonra da halının ortasını süpürüyor. Halıya geldiğini cihaz algıladığı zaman paspası yukarı çekerek halınızın ıslanmasına engel oluyor. Tüm evi süpürmeyip yalnızca oda süpürecekseniz odayı tıklıyorsunuz ve hangi odaları süpürmesini istiyorsanız parmağınızla o oda üzerine dokunmanız kafi. Daha sonra da temizle diyorsunuz. Diyelim ki odanın belli bir bölgesini temizlemesini istiyorsunuz. Bir şeyler döküldü. Sadece orayı temizlemesini istiyorsunuz. Kareyi o noktaya getirerek yine temizle deyip o bölgeyi temizlemesini sağlıyorsunuz. Tüm oda ve bölgenin sağ tarafında görmüş olduğunuz yeri tıkladığınız zaman cihazın vakum gücünü, paspasın ovma yoğunluğunu, vakumun da çekme gücünü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uygulamanın kullanımı çok kolay. Her şey çok açık bir şekilde yazılmış. Her temizlemeden sonra mutlaka kirli su tankını temizleyin. Temiz su tankının dolu olduğundan da emin olun. Uygulamanın sağ üstündeki üç noktaya tıkladığınızda birçok ayar yapabiliyorsunuz. Temizlik planlaması yapıyorsunuz. Halı ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Evinizdeki halının durumuna göre, yüksekliğine, alçaklığına göre paspasın yıkama modunu seçebiliyorsunuz. Kaç dakikada bir cihazın geriye dönüp paspası yıkamasını istiyorsanız onu da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben yirmi dakika olarak ayarladım. yirmi dakikada bir cihaz şarj istasyonuna dönüp paspasını temizliyor. Robotun ses düzeyi, hangi dilde kullanmak istiyorsanız o dili seçebiliyorsunuz. İlk yapmanız gereken de kullanmak istediğiniz dili seçmek olsun. Temizlik geçmişi görülüyor. Yine aynı şekilde bakım bölümünden de cihazın parçalarının değişim sürelerini görüyorsunuz. Bazı parçaların e, belirli aralıklarla değişmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir e, videoda yanlış anlatıldığını gördüm. O yüzden burayı özellikle paylaşmak istedim. Burada belirli aralıklarla firma bazı parçaları değiştirmenizi tavsiye etmiş, değiştirmenizi önermiş. Parçanın değişimi için ne kadar süreniz kaldığını görüyorsunuz. Parçayı değiştirdikten sonra sıfırlayabilirsiniz. Hani ben parçayı yıkadım, bunu sıfırlayıp kullanmaya devam edeyim değil. Bu gösterilen süre parçanın değişim süresi. Siz diyebilirsiniz ki ben değiştirmeyeceğim, bir süre daha kullanacağım. Bu sizin inisiyatifinizde olan bir şey. Firma bu şekilde önermiş.
Bu safhada da temizlik bölümüne geçmek istiyorum. Paspası çıkarıyorsunuz. Videoda gördüğünüz gibi belirli aralıklarla yıkayıp iyice sıktıktan sonra yerine takıyorsunuz. Cihazın ana fırçasını temizleyeceğiz. Kapağı var. Kapağı çıkardıktan sonra fırçanın yanlarındaki gri vidaları çıkarıp içindeki kılları iyice temizledikten sonra nemli bir bezle fırçayı iyice sildim. Cihazı takacağım yeri de yine nemli bir bezle sildim. Kapağını da nemli bir bezle sileceğim. Takma yeri tabi burada koyu renk olduğu için çok belli olmuyor ama nereye takacağınızı zaten anlıyorsunuz. Yanlış takma gibi bir ihtimaliniz yok. Ana fırçanın kapağını da güzelce nemli bir bezle sildim. Onun da dişlileri var. Önce dişlileri oturtun, daha sonra bastırın. Çıt diye bir ses duyuyorsunuz. Çıkarmak istediğinizde de gördüğünüz gibi mandalları içeri doğru bastırdığınızda kapak çıkıyor. Şimdi paspası takıyorum. Yıkadım, iyice sıktım. Kendime doğru çekerek paspası oturtacağım. Cırt cırtlar var. O cırt cırtlar üzerine bastırdığınızda paspas makineye yapışmış oluyor. Üst kapağı açtığınızda filtresini görüyorsunuz. Filtrenin üzerinde yapacağınız işlemler tarif edilmiş, anlatılmış. Mandallarını açarak kutuyu açıyorsunuz. Filtre içinde. Kutu da kirli değil, filtre de kirli değil. Dediğim gibi daha yeni kullanmaya başladım. Her iki parça da yıkanabiliyor. Mümkün olduğunca içteki filtreyi sirkeleyerek temizlemeye gayret gösterin. Kağıt olduğu için ne kadar az yıkarsanız o kadar uzun süre dayanacaktır. Bunların hepsi değişebilen parçalar. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Kağıt torbası da dahil olmak üzere bütün parçalar internette mevcut. Öndeki su tankını da çıkarıp kapağını açtıktan sonra içindeki suyu boşaltıp iyice çalkalayıp İyice çalkaladıktan sonra kapağını kapatıp tekrar yerine takıyorum. Cihazda bir de kılları toparlayan bir yan fırça var. Kirli olmadığı için çıkarmadım ama vidayı söküp altındaki kılları temizleyip tekrar vidayla yan fırçayı yerine takabiliyorsunuz. Sensörleri var ön tarafta. Bu sensörleri de yine nemli bir bezle arada silmek gerekiyor. Cihaz bu işlemleri yapmadığınızda da zaman zaman sizi uyarıyor. Robot süpürgenin temizlenmesi bitti. Şarj istasyonu da komple temizledim ben. Nemli bir bezle sildim. Bir de paspası temizleyen şarj istasyonunda bir fırça var. Bu fırça paspası temizlemeye yarıyor. Kırmızı mandalı açtıktan sonra fırçayı içinden çıkarın. Üzerindeki kılları, tüyleri temizleyin. Dilerseniz yıkayabilirsiniz. Yine fırçayı takacağım yeri de iyice silip daha sonra fırçayı yerleştireceğim. Fırçayı taktıktan sonra kırmızı mandalı kapatıyorum. Tüm parçalarını makinenin temizledim. Artık kullanmaya hazır. Şarj istasyonuna dön dediğimde şarj istasyonuna cihaz geri dönüyor ve kullanıma hazır. Evet, sizlerle Roborock S yedi Pro Ultra akıllı robot süpürgenin kutu açılışını, nasıl kurulduğunu, cihazın nasıl temizlenmesi gerektiğini paylaştım. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.